Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem Duran. Bugün sizlerle birlikte metallerin neden bize parlak gözüktüğünü size anlatacağım ve bunun nasıl oluştuğunu size yine açıklayacağım. Videoya geçmeden önce eğer beğenmediyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. O zaman hemen videomuza uzatmadan geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere metallerin genelinin çapı büyüktür, çok büyüktür. Bu sebeple elektronlarına çok sahip çıkamazlar. Ama yine de kararlı olmaya tabii ki çalışırlar. Ama elektronlarına çok sahip çıkamazlar. Şimdi biz bir metale bir ışık enerjisi verirsek, metal zaten elektronuna sahip çıkamadığı için bir tane elektronu bir üst enerji katmanına çıkar. Ve biz de buna uyarılmış hal diyoruz çıkmasına. Bu çıktığı katmana pardon. Temel halden uyarılmış hale çıkıyor. Ve buradaki çıkışına da absorpsiyon diyoruz. Ve bununla birlikte artık metal kararlı bir halden kararsız bir hale geçiyor. Ama tabii ki yine de bu bütün atomlarda var. Her zaman kararlı olmak isterler. O yüzden belli bir süre sonra metal bir üst enerji katmanına, bir üst enerji seviyesine çıkan elektronunu, uyarılmış haldeki elektronunu geri çekmek ister. Çünkü kararlı olmak istiyor. Bütün elementlerde var bu. Ve elektronu eski temel hal katmanına geldiği zaman orada bir egzotermik bir olay oluyor. Bir enerji açığa çıkıyor. Biz buna da emisyon, ışıma diyoruz. Ve bizim gözümüze ya da etrafa ışık çıkıyor. Işık saçılıyor. Bir enerji çıkıyor. İşte biz buna da metallerin parlaklığının kanıtı diyoruz aslında. Bir emisyondur bu. Evet arkadaşlar. İnşallah iyi anlatabilmişimdir. Ben iyi anlattığımı düşünüyorum. Eğer yanlış anlattığım bir nokta varsa yok bence ama yine de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün sizlere metallerin neden ve nasıl parlak olduğunu size anlattım. Bu arada metallerin bir özelliğidir aslında parlaklık olmak. Sadece bu metallerde vardır. Bir de az bir şekilde yani yarım metallerde vardır ama metaller kadar değildir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.